Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl videoda facecam yapılır e, ve böyle daha kaliteli videolar çekebilirsiniz. Sizlere on, onu göstereceğim. Şimdi ilk önce buradan Google'ınıza, yani kendi tarayıcınıza giriyorsunuz. O B S Studio to, bir dakika yanlış yazdım. Studio. Bunu yazıyorsunuz. Sonra burada çıkana tıklıyorsunuz. Buradan siz kurucuyu indir diyorsunuz. Bende olduğu için ben bunu iptal ediyorum. Çünkü bende var. Sonra oradan gözüküyor zaten indiği. Geri e, diğerlerini yaparsınız siz zaten. Ekran kaymış. Heh. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Buraya yeni bir tane ekleyelim. Şimdi koydunuz ya şeyinizi. Ben burada Minecraft açtım. Ee, size göstermek için. Bu arada Minecraft videoları gelmesini istiyorsanız like atın. Neyse. Bu şimdi siz orada ilk başta size soracak otomatik, yani kendiliğinden şey yapsın mı? Yani e, kendisinden, neyse anlatamadım. Şimdi göstereceğim. Buraya yayın yapacaksanız ekran yakalamayı açın. Çünkü ekran yakalamada yaptığınız her şeyi gösteriyor ekran yakalamada. Ama şimdi göstereceğim şeyi, yani şuradan diyelim pencere yakalama. Koyalım bunu. Burada e, bilgisayarınızda açtığınız bir pencereyi gösteriyor sadece. Şimdi bunu da kaldıralım. Sadece oyun yayınlayacaksanız buradan oyun yakalamayı açıyorsunuz. Buradan he, tam ekran herhangi bir uygulamayı yakala diyor. Ee, buradan buna basacaksınız. İsterseniz belirli bir pencereyi diyor. Burada bunu kendi istediğinizi seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi, pardon yanlış oldu. Şuradan özelliklere basıyoruz. Pencereyi yakala. Minecraft'a basıyoruz. Tamam diyoruz. Böyle oluyor. Şimdi diyorsunuz der diyelim burada aha altı boş kaldı. Biz buraya ne yapacağız? No, nasıl olacak bu? Şimdi buraya isterseniz şöyle buradan artı tuşuna basıp metine basabilirsiniz. Tamam diyeceksiniz. Sonra buraya istediğinizi yazacaksınız. Mesela şöyle abone olun yazacaksınız diyelim. Bunu buraya koydunuz. Aa, sığmadı. Şimdi ne yapacağız? İlk önce bunu küçültüyorsunuz biraz.
Sa- bir tane köşesinden tutarak. Sonra klavyenizdeki alt tuşuna basarak üstündeki şeye tutacaksınız. Küçülteceksiniz oradan. Altındakini de aynı şekilde yapacaksınız. Böyle biraz sığıyor. Yani şunu da azıcık şöyle yaparsınız, olur biter. Ama şimdi ben onu bir kaldırayım. Yanlışlıkla şeyi kaldırdım. Neyse. Ee, ama siz şey yaparsanız diyelim ee, oraya abone ol yazısını koymak istemiyorsunuz. O zaman oraya mesela şey koyabilirsiniz. Burada neyse, bunları şimdi söylemeyeceğim. Nasıl bir facecam yapabileceğinizi söyleyeceğim. Şimdi e, sahne ikiyi kaldıralım. Şimdi bu benim asıl şeyim. Ekran yakalamayı açtım ben. Yani ne yaparsam gözüküyor. Burada e, video yakalama aygıtına basıyorsunuz. Nerede o? Bir dakika. Bir dakika, nerede? Heh. Burada video yakalama aygıtı var. Buna basıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Buradan aygıt tamam. Gördüğünüz gibi buradan açıldı ama ben açmayacağım. Göstermeyeceğim. Şuna iptal diyelim bir. Şu video yakalama aygıtını kaldıralım. Buradan video yakalama aygıtı diyorsunuz. Tamam diyorsunuz buna. İsterseniz adını değiştirebilirsiniz. Buradan sizin webcam'iniz hangisi ise, yani yoksa laptopunuz varsa üstündeki kamera kamerayla da oluyor. Buradan ona basıyorsunuz ve tamam diyorsunuz. İstediğiniz videonuzun ay yani ekranınızın istediğiniz bir yerine koyuyorsunuz. Yani tekrar bu her şeyde oluyor. Alta basarak şu, bir dakika olmadı. Alta basılı tutuyorsunuz. Böyle küçültüyorsunuz. Şuradan neyse onları yapabiliyorsunuz işte. İsterseniz de koymayacaksınız. Buna kaldır diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Şimdi diyelim yayın yapacaksınız. Ee, buna basıyoruz yayına. Buradan her şey var. İstediğiniz şeyde yapabilirsiniz. Bir dakika, özel değil. Twitch var, YouTube var, Mixer falan var. Sonra bunlar var. Twitter falan. Ee, her şey var. D-Live var.
Nono Live yok ama evet yok. Neyse. Buradan diyelim Twitch değil mi? Buna basıyorsunuz. Bir dakika. Özel sunucu diyelim YouTube. Buradan yayın anahtarınızı yazıyorsunuz. Bir dakika, buna özel demeyelim. Direkt şuradan YouTube seçelim. Ee, evet. Buna basıyorsunuz. Sunucu. Bir dakika, sunucu yok. Neyse. Bu sizde olmayacaktır. Ben bunu yanlışlıkla kendim koydum. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Bu yayın anahtarınızı hiç kimseye göstermeyin. Çünkü gösterirseniz başkaları sizin yerinize yayın açabilir. Yani o yüzden göstermeniz kötü olacaktır. Neyse. Buradan yayın anahtarını ala basarsanız orada yazıyordu. Buradan açıldı. Görüyorsunuz. Burada oturum açmanız gerekiyor. Ben direkt Google'dan göstereyim. Şuraya YouTube yazıyorsunuz. Bir dakika. Video. Tamam. Evet. YouTube Studio'ya basıyorsunuz. Şuna geliyorsunuz bu yere. Burası yani ne deniyorsa artık site. Bir dakika bir açılsın. Ee, böyle çıkıyor burada. Buradan neye basıyorsunuz biliyor musunuz? Ee, buradan Analytics, ana, neyse nasıl şey oluyorsa artık. Yorumlar. Buradan görebiliyorsunuz ama yayın yapacaksanız bu ne ya? Ezik özü. Neyse. Buradan yayın yaptığınız yayınları isterseniz diyelim yaptığınız ya yayın. Buradan kaldırmak istiyorsanız buraya basıyorsunuz. Diğer işlemlere basıyorsunuz. Burada tamamen sil var. Silme işleminin kalıcı olduğunu ve falan filan diyor. Ben bunu silmeyeceğim. Ama silebilirim evet. Çünkü saçma bir şey. Neyse. Böyle silini, silebiliyorsunuz. Yayın anahtarını da dediğim gibi daha çok şey e, ben şimdi girmedim. Aslında girerdim çünkü. Hatta bir dakika ben bunu durduracağım. Oturum açıp e, şey yapacağım, size göstereceğim. Şimdi bunu bir kapatayım.
Değişiklikler kaydedildi. Hayır. Şimdi ben bir durduruyorum. Tekrardan oturum açıp göstereceğim orayı size. Evet, tekrardan geldim. O ayarları yaptım. Buradan o açılan yere gidiyorsunuz. Sonra burada akış adı anahtarı var. Bunu ben göstermeyeceğim. Yani bir zahmet göstermeyeyim. Neyse. Bunu hiç kimseye göstermeyeceksiniz. Çünkü görürlerse ve aklın, akıllarında tutarlarsa alırlar, girerler ve şey yaparlar. Neyse, buradan e, ayarlarınızı yapıyorsunuz. Açıklamaya böyle e, diyelim bir yer, bir site var. Onun şeyini yazıyorsunuz. Kontrol V deyip. Sonra burada oyun, istediğiniz ne konuda yayın yapacaksınız ona basıyorsunuz. Oyun adı önerilen, diyelim buraya Roblox çıktı. Evet. Gizlilik, her falan filan. Bunlar var. Sonra bunu kopyalıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Yayın. Şunu YouTube yapalım. Sunucuya e, neyse bir dakika, bu burası yok. Buradan akış anahtarını, yayın anahtarınızı kopyalıyorsunuz veya e, aklınıza tutuyorsunuz. Kopyalanmıyor diye biliyorum. Sonra buraya giriyorsunuz. Rastgele bir şeyler girdim. Sonra şöyle bir dakika. Burada gördüğünüz gibi uygula var. Uygulaya basıyorsunuz. Tamama basıyorsunuz ve buradan yayını başlat dediğinizde yayınınız başlıyor. Ama e, şöyle kayıt yapabiliyorsunuz. Yani bu farklı, bu video için. Bir dakika, ben şu ayarları şimdi şöyle sileyim. YouTube Gaming olmasın. Neyse. Bir dakika, küçült şunu. Siz de görün. Buradan uygulaya basıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Başlatıyorsunuz. Şimdi diyelim kayıt yapacaksınız, değil mi? Buraya artıya basıyoruz. Basıyorsunuz. Basıyoruz ne? Pencere yakalama. Tamam. Ee, bu değil. Bu değil. İstediğiniz pencereyi seçiyorsunuz veya e, videonun başında gösterdiğim gibi şeyde Ya kapat şunu. Buradan kaldırabilirsiniz. Neyse. Şöyle buradan oyun yakalamaya basarsınız. Herhangi ben buradan bunu seçiyorum genelde. Böyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi böyle de geliyor ekran. Neyse, buna iptal diyelim. Şu ön yakalamayı kaldıralım. Şimdi bazı YouTuber'larda görüyorsunuz. Resmen adam bilgisayardan oyun oynuyor. Oyunun içine girmiş. Arkası yok. Onu şöyle yapıyorlar. Şimdi arkanıza tek renk, konuşamadım. Tek renk bir tane bir duvar kağıdı gibi bir şey koyuyorsunuz. Örneğin şunu kapatalım. Yeşil perde. Alışveriş. Diyelim bunlardan var veya arkaya bir tane örtü koydunuz ama bak tek renk olması önemli. Ee, şey mor veya pembe olmasın çünkü ben denemiştim ve dudağınız da pembe olduğu için onu da şey yapıyor. Neyse, var diyelim, onu arkanıza koyuyorsunuz. Buradan video yakalama aygıtına basıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ee, falan filan. Bunlara tamam diyorsunuz. Şey yapmıyorsunuz. Bir dakika, bu neden olmadı? Şimdi kaldıralım. Video yakalama aygıtı nerede? Heh, burada, tamam. Neyse, bu oldu diyelim. Şimdi buna sağ tık yapıyorsunuz. Özellikler diyor. Bir dakika, özellikler değil, yanlış hatırladım. Filtreler diyorsunuz. Şunu kapa küçültelim şöyle. Evet. Buradan efekt filtrelerine sağ tık yapıyorsunuz. Ekle diyorsunuz. Krom anahtarına basıyorsunuz. Sonra burada arka planınızda bende şu an bir şey olmadığı için e, kamerayı da açmadım. Renk türü yeşil. Bunu custom yapıyorsunuz. Buradan bir dakika, azıcık da büyütelim. Şöyle koyalım bunu buraya. Renk seçine basıyorsunuz. Şuradan beyaza basıyorsunuz. Pick screen color diyorsunuz. Şimdi diyelim arkanızda arkanızdaki ekran yeşil değil mi? Yeşile basıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Oradan yapıyorsunuz. Ben arkamda dediğim gibi bir renk falan olmadığı için yapamıyorum. Buradan benzerliği iyice kısın. Çünkü yüksek olursa siz de kayboluyorsunuz. Pürüzsüzlüğü Şöyle olsa iyi oluyor. Bunlar, bunları tabii kendinize göre yapacaksınız. Yani nasıl söyleyeyim? Böyle şey olacak. Diyelim siz ayarlayacaksınız yani. Anlatamadım ama opaklığı indireceksin. Bir dakika. Opaklığı diyelim daha açık renkli oluyorsunuz. Kendinize göre ayarlayacaksınız bunları. Kapat diyorsunuz ve sizin bir dakika. Facecam'iniz burada veya burada veya burada veya burada fark etmiyor. Neredeyse resmen ekranın içindeymişsiniz gibi oluyor. Yani arka planınız şeffaf oluyor. Evet. Buradan da diyelim bunlara dokunmayacaksınız bir daha. Bunlar sabit kalacak. Gördüğünüz gibi kilit tuşuna basıyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorsunuz buraya. Çünkü kilitlediniz artık. Tekrar açabilirsiniz. Diyelim ekranda bir şey çıktı. Gmail'iniz çıktı. Buradan göz simgesine basıyorsunuz. Kapanıyor. Ama açınca tekrar açılıyor. Oha, sonsuza kadar gidiyor. Şuna bak. Oo. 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 Neyse. Evet, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Böyle daha çok öğretici, nasıl bir şeyler yapılır videolarının gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.